İhracata İlk Adım Programı, Alt Modül 5, Devlet Destekleri 2. Devlet destekleri, uluslararası taahhütlerimiz çerçevesinde bir faaliyetin yapılması şartına bağlı olarak verilmektedir. Bu modülün amacı, devlet yardımlarından nasıl yararlanılacağı ve devlet yardımlarının türleri konularında KOBİ'lerin bilgilendirilmesidir.
Uluslararası ticarette ülke ihracatının artırılması birçok ülkenin en önemli hedefidir. Türkiye'nin önünde 2023 Cumhuriyet'in 100. yılında 500 milyar dolarlık ihracat hedefi vardır.
Diğer bir destekte, çok önemli olan bir destekte, bu tür firmaların, teknik müşavirlik firmalarının uluslararası piyasalarda eğitim görmek üzere, kendi sektörlerinin faaliyet konularının içerisinde eğitim almak üzere elemanlarının yurt dışına gönderilmesi halinde, bakanlıkça uygun görülmesi durumunda oldukça ciddi boyutta bu eğitim desteğini alabilecek olmalarıdır. Her destekte olduğu gibi bu destekte de bu destekten faydalanmak isteyen firmaların Ekonomi Bakanlığı'nın güncel sitesine girerek son koşulların neler olduğuna bakmalarını ve ona göre tedbir almalarını tavsiye ediyoruz.
Eğitim ve danışmanlık giderlerinin destek kapsamında yer alabilmesi için uluslararası rekabet gücünü artırmaya yönelik olması gerekmektedir. Bu konular Avrupa Birliği ve Dünya Ticaret Örgütü mevzuatı, dış ticarette anlaşmazlıkların çözümü ve uluslararası tahkim, dış ticaretin finansmanı ve dış ticaret muhasebesi, dış ticarette fiyatlandırma, dış ticaret gümrük ve kambiyo mevzuatı, dış ticarette kullanılan belgeler ve teslim şekilleri, tedarik zinciri yönetimi ve lojistik, uluslararası pazarlama ve elektronik ticaret, yenilikçilik ve kümelenmedir.
Döviz kazandırıcı hizmetlerin desteklenmesi çerçevesinde devletimiz sağlık turizmine çok önem vermektedir. Özellikle son yıllarda Türkiye'ye gelen hasta sayısında, Türkiye'ye gelip Birçok ameliyat olan veya estetik konularda kendilerine katkı sağlamak isteyen hastaların gelişinin artması bu devlet desteğinin kullanılmasıyla da daha fazla mümkün olabilmektedir. Bu çerçeveden olmak üzere çok ilginç olabilecek uygulamalardan bir tanesi gelecek olan hastaların yol parasına devletin destek vermesidir. Yani döviz kazandırıcı hizmetlerin desteklenmesi bu kadar uç noktalara kadar gidebilmektedir. Sağlık turizminde çalışan firmaların yurt dışında katılacakları veya tertipleyecekleri seminerler, organizasyonlar, kongreler, bütün bunların hepsinin masrafları konusunda da ciddi boyutta destekler bulunmaktadır. Tabii söz konusu sağlık olunca sağlık hizmetinin seviyesinin belgelendirilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla bu belgelerin alınması ve getirilecek olan hastalara veya yurt dışında hastaları organize edip buraya yönlendirecek olan kuruluşlara bu hizmetlerin belirli seviyelerde ve belirli kalitelerde yapıldığının belgelenmesi gerekmektedir. Bu belgeler de çok ucuz belgeler değildir. Dolayısıyla devletimiz sağlık turizmi ile ilgili olarak da sağlık kuruluşlarının bu belgeleri alması konusunda da oldukça ciddi boyutta destek sağlamaktadır. Öte yandan yurt dışında birim açılması da aynı şekilde sağlık turizmiyle uğraşan firmalarımıza verilen destekler arasındadır. Her sektörde olduğu gibi bu sektörde çalışan firmalarımızın yurt dışına yapacakları ticaret heyetleri veya yurt dışından getirecekleri alım heyetleri de bu destekler kapsamına girmektedir. Öte yandan bilişim firmalarımız döviz kazandırıcı hizmetler çerçevesinde desteklenmektedir. Bunların hazırlayacakları yazılımlar, bilgisayar oyunları ve her türlü uygulama destekler kapsamına girmektedir. Aynı şekilde bunların yapacakları tanıtım faaliyetleri, yurt dışında yapacakları organizasyonlar, yurt dışına gidecek heyetlerin organize edilmesi, yurt dışından gelecek olan tanıtım heyetlerinin desteklenmesi de bu döviz kazandırıcı destekli hizmetlerin desteklenmesi konusunda ele alınmaktadır. Bunların mesela en ilginç olanlarından bir tanesi oyun geliştiren şirketlerin yurt dışında bu oyunlarını satabilmeleri için gene uyarıyla söylemek istiyoruz. %50 oranında her bir oyun için 100 bin dolara kadar destek almaları mümkündür. Öte yandan bilişim şirketlerimizin değişik elektronik araçlar için, tablet bilgisayarlar için, akıllı telefonlar için ve benzeri cihazlar için geliştirecekleri uygulamalarında destekler kapsamında farklı özellik, farklı oranlarda ve farklı miktarlarda destek aldığını belirtmek isteriz. Bilişim şirketlerinin yurt dışında katılacakları fuar, kongre ve konferanslara katılımları da %70 oranında 15 bin dolara kadar desteklenmek durumundadır. Öte yandan Bilişim kuruluşlarının yurt dışında yapılacak organizasyonlarda yapılacak olan tanıtım, sponsorluk ve benzeri faaliyetler için de oldukça önemli destek almaları mümkündür. Ekonomi Bakanlığı'ndan bu destekler verilmektedir. Ancak bu tür tanıtımlar için yapılacak destekler için öncelikle Ekonomi Bakanlığı'ndan ön onay alınmak mecburiyeti vardır. Aynı şekilde bu firmalarımızın yapacakları faaliyetlerle ilgili rapor almaları da mümkündür. Yani sektörel veya ülke bazında alınacak raporları Ekonomi Bakanlığı da desteklemektedir.
Bilişim sektöründe ülkemizin uluslararası rekabet gücünü geliştirmek amacıyla bu sektörde faaliyet gösterenlere verilen destekler, pazara giriş, yurt dışı tanıtım, yurt dışı birim, belgelendirme, ticaret heyeti, alım heyeti ve danışmanlık desteklerini kapsar.
Öte yandan başka ilginç bir konu da film yapımcılarının desteklenmesi. Özellikle dizi filmlerimizin yurt dışında oldukça büyük başarı kazandığı ve bu çerçeveden olmak üzere birçok ülke tarafından satın alındığı düşünülürse bu desteklerin çok yerinde olduğunu görebiliriz. Bu çerçeveden aynı şekilde bilişimcilerimize olduğu gibi, sağlıkçılarımıza olduğu gibi filmcilerimize de bütün tanıtım, reklam, organizasyon, kongre, seminer, fuar gibi masrafları oldukça ciddi boyutlarda desteklenmektedir. Hatta film yapımcılarımızın girecekleri pazarlarda filmlerinin gösterimi için almaları gereken izinler, oradaki reklam ve tanıtım için hazırlayacakları medya unsurları, altyazı için yapılacak çeviriler ve bu tür masraflar bütün bu desteklerin içerisine girebilmektedir. Film yapımcılarımız ürettikleri filmlerin, çektikleri filmlerin yurt dışında pazarlanması ve o pazarlara girişi için hedef ülkenin şartlarını, mevzuatını ve orada karşılaşacakları sorunları veya engelleri anlayabilmek için rapor hazırlatmaları veya mevcut raporları almaları gerekebilir. Bu durumda da eğer hazır rapor alacaklarsa bu raporların 2 yıllık olmak mecburiyeti vardır ve bu konuda da öncelikle Ekonomi Bakanlığı'ndan bu raporların alınabilmesi için izin alınması gerekmektedir.
Pazara giriş giderlerinin yurt dışındaki satış acentesi tarafından Türkiye'deki şirkete fatura edilmesi halinde söz konusu giderler aynı oran ve tutarda desteklenmektedir. Bu kapsamda film gösterimi için gerekli olan izin sınıflandırma belgesi giderleri, filmin gösterime girdiği ülke için hazırlanmış afiş ve basılı malzeme giderleri, çoğaltım giderleri, Görsel, yazılı ve işitsel medyayla internette yapılan reklamların giderleri gibi birçok kalem destek almaktadır. Destek, söz konusu film yurt dışında gösterime girdikten veya satışa sunulduktan sonra verilmektedir. Bir film için ülke veya ülke grubuna yönelik pazara giriş giderleri bir kez verilmektedir. Türkiye'nin sosyal, tarihi, kültürel ve ticari tanıtımını yapan belgesel filmler için bu destek oranı yükselir. Tercümanlık, halkla ilişkiler hizmeti, danışmanlık giderleri, yabancı dilde internet sayfası tasarım giderleri de bu kapsama dahildir. Yurt dışındaki görsel, işitsel ve yazılı tanıtım faaliyetlerinin kapsamına radyo, televizyon, gazete, dergi, reklam panoları ve internet sitelerinde yapılan reklamlar, özel gösterim, şov, defile, lansman ve konser harcamaları da dahil her türlü reklam ve tanıtım girmektedir. Yapılan tanıtım faaliyetlerine ilişkin faturalarda söz konusu tanıtım faaliyetinin niteliğinin belirlenebilir olması gerekmektedir. Tanıtım faaliyeti ile fatura arasında ilişki kurulamaması durumunda söz konusu harcama kalemi karşılanmaz.
Döviz kazandırıcı hizmetlere verilen destekler çerçevesinde eğitim kurumlarımız da unutulmamış vaziyette. Gerek orta öğretim kurumları, gerek yüksek öğretim kurumları döviz kazandırıcı hizmetlerin desteklenmesi çerçevesinde yapacakları uluslararası faaliyetlerde oldukça güzel destekler alabilmektedir. Bunun için yurt dışında yapacakları her türlü organizasyon, tanıtım, reklam ve hatta promosyon için devletimizin vermiş olduğu destek vardır. Çünkü eğitim kurumlarımızın uluslararası piyasada rekabet edebilmeleri açısından destek almaları gerektiği düşünülmekte. Yurt dışından getirecekleri her türlü öğrencinin ülkemize döviz kazandıracağı düşünülmekte ve bu çerçeveden olmak üzere her konuda bunlara destek sağlanmaktadır. Eğitim kuruluşlarımızın yurt dışında yapılacak olan organizasyonlara, tanıtım programlarına, sponsorluklara katılmaları halinde oldukça önemli destekler almaları mümkündür. Mesela özel eğitim kuruluşları bu tür organizasyonlarda 100 bin dolara kadar %60 oranında destek alabilmektedir. Eğer devlet kurumları bu konularda faaliyet gösterecek ise bunlar da %100 oranında ancak 60 bin dolara kadar destek alabilmektedirler. Bu kuruluşlarımızın yurt dışında Kongre, fuar, tanıtım organizasyona katılmak üzere oralara gitmeleri halinde her bir kuruluşumuza her bir etkinlik için 15 bin dolara kadar destek verilebilmektedir. Bu kuruluşlarımız bir sene içerisinde 10 kereye kadar bu seyahatleri yapıp bu faaliyetleri gösterebilirler. Öte yandan eğitim kurumlarımızda, kuruluşlarımızda yurt dışında birim açabilmektedir. Açacakları birimlerin kira bedelleri desteklenmektedir. Her bir ünite için, yurt dışında açacakları her bir ünite için 4 sene süresince kira almaları mümkündür. Öte yandan alabilecekleri kira desteği alabilecekleri ünite miktarı da 10 adetle sınırlanmıştır. Uluslararası ticaret için verilen destekler çerçevesinde en yüksek çerçevede destek verilen konular Turquality programının içerisinde verilen konular. Bu konular üretimden pazarlamaya, satış sonrası desteğine kadar bütün konuları kapsayan bir destek programıdır. Oldukça geniş bir çerçevede verilmektedir. Ancak bu programa girmek ve bu programdan destek alabilmek, diğer destekleri alabilmek kadar pek kolay olamamaktadır. Çünkü bu programa katılan şirketlerin yurt dışında her türlü marka tescil ve koruma faaliyetleri desteklenmektedir. Bunların yurt dışında açacakları birimlerin kiraları, mimari faaliyetleri destek kapsamına alınmaktadır. Her türlü belge almaları için, özellikle mesela varsayalım mağaza açmak için herhangi bir belge gerekiyorsa veya lokanta açmak için hijyen konusunda bazı belgeler gerekiyorsa bunların alınması desteklenmektedir. Franchise veriliyorsa franchise ile ilgili olarak yapılacak dekorasyon ve franchise verilen yerin kira birim bedelleri de oldukça ciddi boyutlarda desteklenmektedir. Kurumsal kimlik yapılması, oluşturulması, strateji kurulması gibi birçok destek Turquality desteğinin çerçevesindedir. Turquality desteği böyle ufak bir kayıt içerisinde anlatılacak kadar küçük detaylara sahip bir destek değildir. Özellikle sizlere tavsiyemiz, Turquality desteğinden faydalanmak istiyorsanız Turquality'nin sitesine girip oradan güncel detayları almanızdır. Uluslararası ticarete ve döviz kazandırıcı hizmetlere verilen destekler çerçevesinde tasarım şirketlerimiz de unutulmamış bir vaziyette. Tasarımcı dediğimiz zaman sadece moda şirketlerini veya moda tasarımcılarını düşünmememiz gerekiyor. Çünkü bu